Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir deneme sınavı videosu ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar, vakit kaybetmeden ilk sorum ile başlıyorum. Marifetname içinde dinden astronomiye, matematikten görgü kurallarına, hatta insan uzuvlarının şekillerinin hikmetine kadar zamanına ait pek çok değişik bilgiyi içinde barındıran bir eserdir şeklinde bir açıklamamız mevcut. Bize arkadaşlar bu eserin yazarını soruyor kısaca. Erzurumlu Emrah, Aziz Mahmut Hüdayi, Kemal Ümmi ve Hacı Bayram Veli'yi arkadaşlar eliyorum. C şıkkında bulunan Erzurumlu İbrahim Hakkı Marifetname isimli eserin yazarıdır. Geçiyorum ikinci soruma arkadaşlar. Kasidede yer alan bu bölüm, kasidelerin içinde genellikle methiye bölümünden sonra bir fırsatını bulup aynı ölçü ve uyakla gazel söylemektir. Yani kaside içinde gazel söylemek ne demek? Her kasidede bu bölüm bulunmayabilirmiş arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi kaside içinde gazel söylemeye arkadaşlar biz tekazül diyoruz. Nesip, girizgah, fahriye ve methiye şıklarımda bulunan diğer cevaplardı. Üçüncü soruma geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumda yukarıda verilen bilgilerin hangisi doğrudur şeklinde bir soru çıkıyor karşıma. Üç tane maddemiz var arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Anadolu'da bilinen en eski rubai şairi on üçüncü yüzyılda karşımıza çıkan Mevlana'dır. Birçoğunuz belki arkadaşlar bilmiyor olabilirsiniz ama doğru. on yedinci yüzyıl divan edebiyatı şairi Azmizade Haleti en fazla rubai yazan şairdir. Doğru. Dünya edebiyatında rubai denilince akla gelen ilk isim on ikinci yüzyılda karşımıza çıkan İranlı şair Ömer Hayyam, doğru. Yani bir, iki ve üçüncü maddelerimiz arkadaşlar doğru. Yani hepsi doğru. O da A şıkkında bulunuyor. Devam ediyorum dördüncü sorum ile. Anadolu'yu şiirlerinin ana teması olarak almıştır. Denizden Çalınmış Ülke yayımlanmış tek şiir kitabıdır. Ziller Çalacak şiiriyle de bildiğimiz nokta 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 Erzurum, Eğin, Isparta, Bursa, Konya, İstanbul ve Ilgaz üzerine yazdığı güzellemeleri ile ses getirmiştir. İki tane eserimiz var arkadaşlar burada. Buradan yola çıkarak Arif Nihat Asya, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Kemalettin Kamu ve Behçet Kemal Çağlar'ı eliyorum. Ziller Çalacak eseri ve Denizden Çalınmış Ülke Zeki Ömer Defte'nin eserleridir arkadaşlar. Beşinci soruma geçiyorum. Üç İstanbul eserinde yazar Mehmet Akif Ersoy'u şair Raif karakteriyle romana katmıştır. İstanbul'un ahlaki çöküntü ve siyasi iktidarsızlıklarını anlatması romanın ana konusunu oluşturur. Arkadaşlar, Üç İstanbul eseri kime ait? Yine e, eserden yola çıkarak arkadaşlar bu sorumuzu yapacağız.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu.
Tamam, bir saniye. Gördüğüme sevindim. Eser Yenenler'in şarkısı.
Böyle telefonda kendi kendine tribe girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın bu küçük rahatsızlık için. Halide Edip Adıvar. Bunu da eliyorum. Refik Halit Karay ve Kemal Tahir'i de eliyorum arkadaşlar. Mithat Cemal Kuntay olacak cevabım. E şıkkı. Altıncı sorumda Eskici hikayesinde yazar annesini ve babasını kaybeden Hasan'ın Arabistan'a halasının yanına gönderilişi ve orada yaşadığı vatan hasretini anlatmıştır. Arkadaşlar yine çok kolay bir soru. Eskici eseri birçoğunuzun da bildiği gibi arkadaşlar Refik Halit Karay'a ait Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri adlı eserlerin yazarı Refik Halit Karay'a ait arkadaşlar. Şıklarımda bulunan diğer cevapları da okuyayım. Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, Ömer Seyfettin ve Ziya Osman Saba arkadaşlar. Şimdi yedinci soruma geçiyorum. İslam beldelerinin mahzunluğunu, Müslüman toplumların dertlerini İslam duyarlılığıyla işlemiştir. Kudüs için yazdığı şiirlerden dolayı Kudüs şairi olarak da bilinir. Kudüs şairi olarak bilinen şairimizi bulacağız. Sezai Karakoç değil, Necip Fazıl Kısakürek değil, Şufuke Nihal Başar değil, Ömer Bedrettin Uşaklı da değil arkadaşlar. Kudüs şairi olarak biz Nuri Pakdil'i biliyoruz. Geçtiğimiz denemelerde bir şey paylaşmadım ben arkadaşlar. Nuri Pakdil ile ilgili bir şey paylaşmadım. Ama geçen sene bu soruyu yine paylaşmıştım. Çıkabilir mi? Çıkabilir arkadaşlar. O yüzden bu bilgiyi de bilmekte fayda var. Sekizinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Sekizinci sorumda hepinizin yapabileceği düzeyde bir soru. Roman ve öykülerinde halkın içindeki kişileri kendi dilleri, çevreleri ve günlük yaşamlarıyla yansıtmıştır. Küçük şeyler batılı anlamda ilk öykü örneklerini içerir. Yine arkadaşlar eserden yola çıkarak bu sorumuzu yapacağız. Nabizade Nazım, Şemseddin Sami, Namık Kemal ve Recaizade Mahmut Ekrem'e eliyorum arkadaşlar. Hepinizin de bildiği gibi Küçük Şeyler eseri Sami Paşazade Sezai'ye aittir. Dokuzuncu soruma geçiyorum arkadaşlar. Dokuzuncu sorumda bir boşluk doldurma sorusu. Türk kültüründe büyük sufilerin, evliyaların hayatlarından, kerametlerinden bahseden efsanelere nokta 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 denir. Arkadaşlar epizot, varyant eledim. Mit ve memoratı da eliyorum. Cevabım menkıbe olacak. Bu sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yapılmıştır şeklinde ama yukarıdaki beyti okumamız lazım tabii ki. Ne siyah eylemiş bu nasiyeyi, saçımı bembeyaz eden bahtım. Hemen arkadaşlar siyah ve bembeyaz kelimeleri dikkatimi çekiyor. Bunlar arkadaşlar tezat sözcüklerdir birbirine.
Cevabım telmih, hüsnü talil, mübalağa, tekrir, bunları eledim. E şıkkında bulunan tezatı direkt olarak işaretliyorum arkadaşlar. on birinci soruma geçiyorum arkadaşlar. on birinci sorumda bu beyitimizde yer alan kafiye çeşidini bulacağız. Önce beytimizi okuyalım. Çok sürse ayrılık, aradan geçse çok sene, biz sende olmasak bile sen bizdesin gene. Arkadaşlar gene ve sene kelimelerinde geçen eneler zengin kafiyedir arkadaşlar. Cevabım A şıkkı. Hacı Bektaş Veli ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş on ikinci sorumuzda. on üçüncü yüzyılda yaşamıştır. Doğru. Anadolu'ya Horasan'dan gelen dervişlerden biridir. Doğru. Türkçe yazdığı nefes denilen ilahileri ile Anadolu halkına dini, tasavvufi ve ahlaki yol göstericilik yapmıştır. Doğru. Makalat isimli Türkçe yazdığı tasavvufi eserin varlığından kaynaklar söz etmektedir. Eser doğru ama arkadaşlar Hacı Bektaş Veli bu eseri Arapça olarak yazmıştır. O yüzden cevabım D şıkkı arkadaşlar. Geçiyorum on üçüncü soruma arkadaşlar. on üçüncü sorumda bir boşluk doldurma sorusu. Burada arkadaşlar Destanı Sultan Mahmut adlı eserin yazarını bulacağız. Ama parçamızı okuyalım. Bu şekilde Destanı Sultan Mahmut adlı eserinde içeriğini öğrenmiş oluruz. Destan Sultan Mahmut adlı eserde Sultan Mahmut ile yoksul bir derviş arasında geçen konuşma anlatılır. Nokta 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 bu eserde Gazneli Mahmud'un şahsında devrin beylerini de eleştirerek daha sonraki zamanların beylerine, güç sahiplerine, zenginlerine ve padişahlarına da yol gösterir şeklinde bir açıklamamız mevcut. Bize arkadaşlar burada bu eserin yazarını soruyor. Ahmedi, Lami Çelebi, Ahmedi Dai ve Gülşehri'ni eliyorum arkadaşlar. Cevabım Şeyat Hamza olacak. Çünkü Destan Sultan Mahmut adlı eser Şeyat Hamza'ya ait. on dördüncü soruma geçiyorum. Aşağıda verilen yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sırça Köşk Sabahattin Ali doğru. Baba Evi Yaşar Kemal. Buraya bir soru işareti bırakalım. Sağırdere Kemal Tahir doğru. Avare Yıllar Orhan Kemal doğru. Acı Tütün Necati Cumalı doğru. Arkadaşlar Baba Evi Yaşar Kemal'e değil Orhan Kemal'e aittir. Cevabım B şıkkı. on beşinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Çağımızın Nasreddin Hocası olarak bilinir. Yer yer masal temasıyla ve mizah aracılığıyla günlük olayları, toplumsal aksaklıkları eleştirir. Yukarıda bilgileri verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Arkadaşlar çağımızın Nasreddin Hocası olarak bilinen kişi Aziz Nesin'dir. Nazım Hikmet, Muzaffer İzgü, Eflatun Cem Güney, Rıfat Ilgaz şıklarımda bulunan diğer cevaplardı.
on altıncı sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sevgili Arsız Ölüm ve Berci Kristin Çöp Masallarını yazdıktan sonra gece derslerini yazmamın bir nedeni varsa o da artık yoksullarla öteki insanlar arasında bana yapılan şeylerden dolayı bir geçiş olamayacağı hissine kapılmamdır şeklinde bir ifade var. Bu ifade hangi yazara aittir? Eserlerden yola çıkarsak zaten geçen sene de bu soru çıkmıştı. Yani daha doğrusu eserleri çıkmıştı. Bizden yazarı bulmamızı istemişti arkadaşlar. Sevgi Soysal, Nazlı Eray, Ayşe Kulin ve Samiha Ayverdi'yi eledim. Bu eserler arkadaşlar Latife Tekin'e aittir. on yedinci soruma geçiyorum. Yine değişik bir soru, Ö A B T tadında bir soru arkadaşlar bu. Bu bir düş müydü yoksa gerçeklik mi? Bu fotoğraf kurmaca bir fotoğraf mıydı yoksa gerçekliği imleyen bir fotoğraf mı? Bilemiyorum. Fehmi K'nın acayip serüvenleri yapısı itibariyle postmodern bir metindir şeklinde yine bir açıklamamız var. Bu eseri soruyor arkadaşlar. Bu eser Sunay Akın'a ait değil, Selim İleri, Yahya Akengin ve Ataol Behramoğlu'na ait de değil. Hilmi Yavuz'a ait bir eser arkadaşlar. Cevabım A şıkkı. on sekizinci soruma geçiyorum. Türk Edebiyatı'nda postmodernizmin izlerini taşıyan öykü ve roman türünde eserler vermiştir. bin dokuz yüz yetmiş yılında Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı ile Sait Faik Armağanı almıştır. Yine eserden yola çıkarsak bu sorunun cevabı Bilge Karasu olacak arkadaşlar. Firuzan, Latife Tekin, Hilmi Yavuz, Oğuz Atay şıklarımda bulunan diğer cevaplardı. on dokuzuncu sorum ile devam ediyorum arkadaşlar. Zor hilal görününce karanlığa direnen yıldız bizim diyar çırpıntılar eserleriyle bildiğimiz yazar aşağıdakilerden hangisidir? Nazlı Eray, Sevgi Soysal, Samiha Ayverdi ve Emine Işınsu'yu eledim. Arkadaşlar Ö S Y M'nin de çok sevdiği Sevinç Çokum, cevabım A şıkkı. yirminci sorum ile devam ediyorum arkadaşlar. on iki Mart on iki Eylül döneminin ve döneminin sol akımlarının eserlerinde büyük etkisi vardır. İlk romanı Yürümek'ten itibaren konularını kendi yaşamından tanık olduğu olaylardan alan eleştirel gerçekçi romanlara yönelmiştir. Yukarıda bilgileri verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Latife Tekin, Ayla Kutlu, Buket Uzuner ve Emine Işınsu'yu eliyorum arkadaşlar. Cevabım Sevgi Soysal olacaktı. C şıkkı. Arkadaşlar bugünlük deneme sınavımız bu kadardı. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.